Daha önce değişimi hakkında bugüne dek yüzüme bıçak değmedi, sadece botoks ve dolgu yaptırıyorum yorumunda bulunan Özge Ulusoy son olarak güzellik sırrını bol su içmek olarak açıklayınca sosyal medyanın diline fena düştü. Özge Ulusoy da kendisi hakkında yapılan komik yorumlara dahil oldu. Fenomen Tansu Dayan da Özge Ulusoy'u tiye almadan edemedi. İşte Özge Ulusoy'un sürekli karşısına çıkan ve büyük ihtimalle yakmak istediği estetiksiz halleri.
Geçmiş fotoğraflarıyla şimdiki hali arasında dağlar kadar fark olan Özge Ulusoy'un değişimi sosyal medyada sık sık konuşuluyor. Değişimi hakkında, bugüne dek yüzüme bıçak değmedi, sadece botoks ve dolgu yaptırıyorum, yorumunda bulunan Özge Ulusoy, geçtiğimiz aylarda estetik ameliyatı olduğunu açıklamıştı. Özge Ulusoy, son olarak güzellik sırrını, bol su içmek olarak açıklayınca sosyal medyanın diline fena düştü. Uzun yıllardır modellik yapan ve şimdilerde sunuculuk da yapan Özge Ulusoy'un son hali sosyal medyayı ikiye böldü. Özge Ulusoy Güzellik Merkezi'nden paylaşmıştı. Yüzüne işlemler yaptıran Özge Ulusoy'un son hali takipçilerini üzdü. Yüzündeki değişim ile dikkat çeken Özge Ulusoy'un takipçileri ünlü mankeni yorum yağmuruna tuttu. Ne gerek vardı Özge Hanım, nereye gittiğinizi yazdığınız iyi olmuş, nereye gitmeyeceğimizi anladık. Güzel model daha önce de yıllar içindeki değişimiyle birçok kez konuşulmuştu. Özge Ulusoy'un yıllar önce oyunculuk yaptığı günlere ait görüntülerde oldukça farklı görünüyor.